Romanya'yı Avrupa'nın sessiz köşelerinden biri sanıyorsanız fena halde yanılıyorsunuz. Bu ülke altında kayıp tüneller içinde bastırılmış sırlarla yaşıyor. Şimdi turist broşürlerinin asla göstermediği o karanlığı birlikte keşfediyoruz. bir. Çingenelerin görünmeyen dünyası. Sokaktan efsaneye. Romanya'da Roman halkı, yani yaygın adıyla Çingeneler, sadece müzik, sokak sanatı ya da fakirlik hikayeleriyle anlatılamaz. Onlar görünürde toplumun dışında ama gerçekte kendi yasaları, hiyerarşileri, ekonomik düzenleri olan paralel bir dünyada yaşarlar. Özellikle Buzescu köyü bu düzenin en ilginç örneğidir. Burada altın kaplamalı devasa saraylarda yaşayan Roman zenginleri, Mercedesleri ve Armani takımlarıyla kurallara meydan okur. Vergi yok, resmi iş yok ama para akıyor. bin dokuz yüz doksan yedi yılında ölen Roman kralı Florin Cioaba'nın cenazesi binlerce kişinin katıldığı bir gösteriye dönüştü. Devlet sessizdi çünkü o kadar çok insan vardı ki hiçbir kolluk kuvveti müdahale etmeye cesaret edemedi. Cioaba çocuk yaşta evlilikleri savunduğu için eleştirildi ama kendi halkı onu kutsal lider gibi gördü. Çingenelerin bu görünmeyen dünyası, Romanya'nın hem en eski yarası hem de en canlı isyanıdır. Polis girse bile yasalar değil, klan kuralları işler. iki. Geceyi sahiplenenler. Romanya'da gece hayatı. Romanya'nın gece hayatı, dışarıdan bakıldığında sadece ışık, müzik ve eğlence gibi görünür. Ama perde arkasında başka bir gerçeklik akar. Sistemli, sessiz ve çok daha karanlık bir yapı. Özellikle Bükreş ve Braşov'da lüks gece kulüpleri aslında birer vitrin. İçeride dönen şey sadece dans ya da içki değil, beden ticareti, mafya denetimi ve kimliği değiştirilmiş kadınların sessiz çığlıkları. Bu kadınların çoğu modellik ya da hosteslik vaadiyle sisteme dahil edilir. Ardından belgeleri toplanır, borçlandırılır, pasaportları alınır ve bir otelin ışıksız arka odasında sahiplenilir. iki bin yirmi birde yapılan bir operasyonla yalnızca Bükreş'te dört yüz yirmi sahte ajansın kapatılması bu görünmeyen yeraltı endüstrisinin büyüklüğünü gözler önüne serdi. Ve bu dünya sadece yerli kadınlarla sınırlı değil. Moldova, Ukrayna, hatta Asya'dan gelen kadınlar da bu sisteme dahil ediliyor. Hepsi için gece sadece mesai değil, bir tuzaktır. üç. Devletin paranormal dosyası. Dosar X. Gerçek mi? Romanya'da bin dokuz yüz doksanlı yılların ortasında devletin hiç konuşmadığı ama resmen kurduğu gizli bir birim vardı. Dosar X. İçişleri Bakanlığı'na bağlı bu birim, halka açık olmayan paranormal olayları kayıt altına almakla görevliydi.
Sadece halkın değil, zaman zaman askeri personelin, polislerin ve istihbarat çalışanlarının bile raporladığı olaylar bu dosyalara giriyordu. Telekinezi, aniden kaybolan insanlar, ışık patlamaları, fiziksel iz bırakmadan hareket eden objeler. Arşivlerde yer alan bin iki yüzden fazla vaka dosyasından tam yüzde otuz yedisi bilimsel olarak açıklanamayan olarak işaretlendi. En çok ihbar alınan bölgeler arasında Cluj, Piteşti ve özellikle Hoya Bağcı Ormanı çevresi yer aldı. Bu birimin neden kapatıldığı hiçbir zaman resmi olarak açıklanmadı. Ancak iki bin ikide görevden alınan bir bakan yardımcısının sözleri dikkat çekiciydi. Devletin açıklayamayacağı şeyleri sınıflandırması gerekmez. Dosar X bugün bile meraklı araştırmacılar tarafından aranıyor. Ama o dosyalar nerede ve hala bir yerlerde açılmayı mı bekliyor, kimse bilmiyor. dört. Drakula masal değil, kanla yazılmış bir hayat hikayesi. Drakula ismi dünyada korku edebiyatının sembolüdür. Ama bu karakterin ilham kaynağı olan Vlad Țepeș, yani Kazıklı Voyvoda, Romanya'nın gerçek tarihinden çıkma bir figürdür. Ve onun hikayesi kurgu değil, kanla yazılmıştır. on beşinci yüzyılda Eflak Prensi olan Vlad, düşmanlarına karşı acımasızlığıyla tanındı. Onu bu kadar korkutucu yapan şey yalnızca öldürmesi değil, nasıl öldürdüğüydü. Esirleri kazığa oturtup günlerce ölmesini izlemek onun için sıradan bir yöntemdi. Rivayetlere göre bir defasında yirmi binden fazla Osmanlı askerini aynı anda kazığa oturttu. Ancak onu asıl efsaneye dönüştüren şey ölümünden sonra olanlardır. bin dokuz yüz otuzlarda Snagov Manastırı'ndaki mezarı açıldığında lahit boştaydı. Hiçbir ceset yoktu. Bazıları mezarının gizli bir yerde olduğunu iddia etti, bazıları ise onun hala ölümsüz olduğuna inandı. Yani Drakula sadece bir korku karakteri değil, aynı zamanda bir sırdır. Öyle bir sır ki Romanya topraklarında hala çözülmemiştir. beş. Gizli frekanslar. Bükreş'te hala çözülmeyen radyo kodları. Bükreş semalarında özellikle bin dokuz yüz seksenlerden günümüze kadar uzanan süreçte amatör telsizciler ve bazı radyo mühendisleri tarafından defalarca tespit edilen gizemli bir sinyal var. Düzensiz aralıklarla yayın yapan, içinde sayı dizileri, anlamsız kelime tekrarları ve parazitli tonlar barındıran şifreli bir radyo yayını. Bu sinyallerin kaynağı asla açıklanmadı. Bu yayınların Soğuk Savaş döneminde Doğu Avrupa'daki istihbarat servisleri tarafından kullanılan bir Numbers Station, yani sayı istasyonu olduğu düşünülüyor.
Casuslara mesaj iletmek amacıyla kullanıldıkları iddia ediliyor. Ancak Romanya'da işin ilginç yanı şu, bu yayınlar hala geliyor. iki bin yirmi ikide bir radyo amatörü, Bükreş'in kuzeyinde gece saat sıfır iki otuz yedide çok net bir kod yakaladı. Aynı mesaj iki hafta sonra tekrarlandı. Kim gönderiyor, neden gönderiyor, kime hitap ediyor bilinmiyor. Bu sinyallerin kaynağı yıllardır tespit edilemedi. Devlet kurumları böyle bir yayın tarafımızdan yapılmamaktadır demekle yetiniyor. Ama ses hala orada. Belki bir mesaj, belki bir tehdit, belki de sadece geçmişten kalma bir hayalet. Ama gerçek ve yayında. altı. Asfaltın altında ne var? Bükreş'in gizli tünelleri. Bükreş, yüzeyde sıradan bir şehir gibi görünür. Ama altına indiğinizde haritalarda bile gösterilmeyen kilometrelerce uzunlukta bir gizli tünel ağı sizi bekler. Bu tünellerin çoğu Nicolae Ceaușescu döneminde inşa edildi. Resmi açıklamaya göre nükleer saldırı ihtimaline karşı bir acil kaçış sistemiydi. Ama gerçekte bu tünellerin sadece korunma değil, aynı zamanda rejimin ayakta kalması için kullanılan gizli ulaşım ve izleme koridorları olduğu söyleniyor. Parlamento Sarayı'nın altından başlayan ana tünel hattı, eski gizli servis binasına, oradan da Cotroceni Sarayı'na kadar uzanıyor. Bazı bölümleri ise kanalizasyon sistemine bağlanarak tamamen kayboluyor. bin dokuzda bir grup araştırmacı izinsiz şekilde bu tünellerden birine girdi ve içeride elektrik sistemlerinin hala çalıştığını, bazı kapıların otomatik kilitli olduğunu belgeledi. Tuhaf olan şu, devlet bu tünellerin bazılarını resmen reddediyor. Öyle bir yapı yok diyorlar. Ama eski güvenlik görevlileri metro hattı sandığımız bazı bölümlerde aslında bu sistemin uzantılarının olduğunu iddia ediyor. Yani bugün Bükreş'in üstünde yürürken altında neyin döndüğünü kimse bilmiyor. Ya da bilenler konuşmuyor. yedi. Hayalet kasabalar ve terk edilmiş madenler. Romanya'nın kalbinde çoğu haritada bile adı geçmeyen hayalet kasabalar var. Bunların en bilineni Geamana. bin dokuz yüz yetmiş sekizde Apuseni Dağları'ndaki Rosia Poieni bakır madeninden çıkan zehirli atıkların depolanması için seçilen yerdi. Devlet, köy halkına taşınacaksınız dedi. Ancak bu bir teklif değildi, emirdi. Ve kısa sürede tüm köy yavaş yavaş ağır metallerle dolu bir göle dönüştü. Bugün Geamana sular altında. Yüzeyde sadece batmak üzere olan bir kilise çan kulesi kalmış durumda.
Ama en ilginç olan şu, bölgeden hala gaz kabarcıkları yükseliyor. Bazı geceler gölden boğuk sesler duyulduğu, hatta ışık parlamaları görüldüğü bildiriliyor. Burası sadece bir çevre felaketi değil, unutulmuş bir hayatın mezarı. Romanya'da bu tür en az on altı terk edilmiş maden köyü daha var. Her biri kendi hikayesini gömüyor. Belgeler karartıldı, köyler yok sayıldı. Ama doğa her şeyi saklamıyor. Bazen geri kusuyor. Ve hatırlatıyor. Bastığın toprak birinin yaşamıydı. sekiz. Sibiu'nun gözetleyen gözleri, uyuyan evlerin sırrı. Romanya'nın Sibiu şehri tarihi güzelliğiyle tanınır. Ama asıl dikkat çeken şey evlerin çatılarına yerleştirilmiş garip gözlerdir. İlk bakışta mimari detay gibi görünse de bu göz biçimli açıklıkların ardında çok daha eski ve sessiz bir gözetleme geleneği yatar. Her biri çatı arasında bir nefes boşluğu gibi durur ama gerçekte birçoğu hiçbir yere açılmaz. Sadece vardır. Yerli halk bu gözlerin geçmişte halkın ahlakını denetlemek için kullanıldığını anlatır. Bazı evlerin çatı katlarında bu gözlerden dışarı bakan gizli gözetleme odaları bulunduğu, komşuların birbirini ihbar ettiği dönemlere ait belgelerle doğrulanmıştır. Özellikle Ceaușescu döneminde bu gözlerin altına yerleştirilen küçük dinleme istasyonları olduğu da iddia edilir. Bugün o gözler hala orada. Sessiz, sabit ve dikkatli. Sokaktan geçenleri izliyor gibi. Belki de sadece geçmişin izini taşıyorlar. Ama bir şey kesin. Sibiu'da hiçbir şey gerçekten gizli kalmaz. dokuz. Ayı postunda büyü, yasaklanamayan dansın ritüeli. Her yıl Aralık ayının sonunda Romanya'nın kuzeydoğusunda yer alan Komaneşti kasabasında sokaklar tuhaf bir sese bürünür. Trampetler çalar, çanlar çınlar ve yüzlerce insan gerçek ayı postlarına bürünmüş şekilde caddelerde dans eder. Bu gelenek yüzlerce yıldır süren bir ritüeldir. Görünürde eğlenceli bir halk dansı gibi görünse de aslında kökeni pagan inançlara, hatta karanlık bir doğa büyüsüne kadar uzanır. Ayı, Romanya halk inanışında hem koruyucu hem de cezalandırıcı bir figürdür. Postu giymek, o ruhla birleşmek anlamına gelir. Ritüel boyunca atılan çığlıklar, yere vurulan ayaklar ve dairesel dans figürleri kötü ruhları ve yılın uğursuzluklarını kovmak için yapılır. on. İlk yapay kan nakli, Romanya'nın unutulmuş deneyi. bin dokuz yüz otuzların Romanya'sında tıp dünyası sessizce çığır açan bir olaya sahne oldu.
Cluj kentinde dönemin önde gelen bilim insanları tarafından yapılan deneyde bir insana ilk kez sentetik kan benzeri bir sıvı enjekte edildi. Bu sıvı gerçek kandaki alyuvar işlevini taklit edecek şekilde formüle edilmişti. Denek, otuz dört yaşında, karaciğer yetmezliği çeken isimsiz bir adam. İlk yirmi dört saat boyunca hiçbir olumsuz tepki görülmedi. Nabız düzenliydi, tansiyon sabitti. Deney başarılı olarak kaydedildi. Ancak hasta bir hafta sonra aniden ortadan kayboldu. Ne hastaneden çıkış kaydı vardı ne cesedi bulundu. Doktorlardan biri yıllar sonra onu kliniğin içinde bir daha hiç görmedik, dedi. Bu olay dönemin belgelerinde kısa bir dipnot olarak kaldı. Ne devlet sahip çıktı, ne akademik çevre yayımladı. on bir. Klinik mi pazar mı? Organ turizminin karanlık anatomisi. Romanya son yıllarda uygun fiyatlı sağlık hizmetleriyle özellikle Batı Avrupalı hastaların ilgisini çeken bir destinasyon haline geldi. Ancak bu sağlık turizmi perdesinin ardında çok daha karanlık bir yapı gizleniyor. İllegal organ ticareti. Resmi belgelerde gönüllü donör olarak geçen gençlerin bir kısmı aslında çaresizlik ya da borç karşılığında organlarını satmak zorunda bırakılan kişilerden oluşuyor. bin altmış altı yılında Bükreş'te özel bir klinikte İsrail'den gelen bir hastaya yirmi iki yaşındaki bir Romanyalı'dan alınan böbrek nakledildi. Belgeye göre bağış gönüllüydü. Ama bağışı yapan genç nakilden sonra ortadan kayboldu. Olayı araştıran gazeteciler aynı klinikte üç yıl içinde en az on iki benzer vaka tespit etti. İşin en ürkütücü yanı ise şu, bu kliniğin lisansı hala iptal edilmedi. Göz yumanlar mı var yoksa ortak olanlar mı bilinmiyor. on iki. Taşlar nefes alıyor. Romanya'da büyüyen kayalar. Romanya'nın Costești köyünde sıradan taşlara benzemeyen garip yapılar var. Onlara trovant deniyor. İlk bakışta birkaç tonluk yuvarlak kayalar gibi görünüyorlar. Ama bu taşlar yağmur yağdıktan sonra genişliyor, kabuk bağlıyor ve içlerinden yeni oluşumlar çıkıyor. Yani bir anlamda taşlar büyüyor. Bilim insanları bu fenomeni taşların içinde bulunan mineralli suyun dışarı doğru baskı yapmasıyla açıklıyor. Ancak yöre halkı bu açıklamayı yetersiz buluyor. Çünkü bazı trovantlar neredeyse organik bir gelişim süreci sergiliyor. Üzerlerinde damar benzeri izler, katmanlaşmalar, hatta dış yüzeyde pullanma gibi canlı organizmalarda görülen belirtiler oluşuyor. Daha tuhafı, iki bin on üç yılında yapılan bir araştırmada bazı taşların içinde mikroskobik ölçekte enerji salınımı tespit edildi. Sanki taş içeriden bir şey üretiyormuş gibi. Bu kayaların UNESCO tarafından koruma altına alınması onları sadece jeolojik bir ilginçlik değil, aynı zamanda bilimsel bir sır haline getirdi.